Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün Soma katliamının yıl dönümünde, aslında yedinci yıl dönümünde Bağımsız Maden İş Genel Başkanı Tahir Çetin ve maden işçisi Ali Faik İnter'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, ben aslında Soma katliamından sonrasını birazcık konuşalım istiyorum. O güne dair zaten yeterince konuşuldu. Çekilen acılardan da yeterince bahsedildi. Ama sonrasında neler yaşadık birazcık onu konuşmak istiyorum. Ee, öncelikle e, dava sürecinden biraz bahsedebiliriz sanırım. Yani geriye kalan madencilerin tazminat davası ve katliamın aslında faillerinin sürekli olarak aklandığı e, Soma e, katliamı davasında neler oluyor? Son durum ne? E, Tahir Başkan'a sormuş olayım ben.
Ya şimdi aslında e, devlet e, bugün üç yüz bir tane arkadaşımızın hayatını kaybettiği itibariyle e, gerçek yüzünü o zaman söylemişti. Yani bu madenciliğin fıtratında var demişti. Yani e, bu Soma'da e, daha önce T T K tarafından e, kömür işletmeleri, yeraltı kömür işletmeleri vardı. Ama bir kişinin burnu kanamamıştı. Ama maalesef kar amaçlı patronun karı düşüncesiyle e, üç yüz bir tane arkadaşımız hadi hadi zorlamasıyla hayatını kaybetti. E, zaten ondan sonra o zamanki e, şu anda Cumhurbaşkanı ve o zamanki Başbakan'dı. Yani Soma'da madenciliğin bir fıtrat olduğunu ifade ederek e, bir süreci inşa etti. O süreç aslında e, bu e, patronların e, haklanacağını açıkçası orta yerde söylemek istemişti ve bunu e, bir şekilde de başardı. Yani sonuçta biz burada yaşadık, gördük. Yani birçok tarikatlardan, birçok şeylerden işte Allah'tan geldi. İşte devletimiz sizin yanınıza gibi birçok söylemle e, ailelerin davalarının ta- takipleri, işte maden işçilerinin burada baskı ve şey üzerinden yani işçilerin e, yani o arkadaşların davasını takip etmemesini e, istedi. Yani devlet de bir nevi oradaki hakim ve savcıların sürekli olarak e, değiştirmesi, birçok hani e, yani bizim işte en çok Selçuk Kozağaçlı'nın bugün senin Soma'da ne işin var gibi bu hale daha göze cezaevlerinde yatırılması gibi yani bu süreci inşa etmesi e, yani açıkçası bu zamana kadar getirdi bizi. Ama biz tabii ki üç yüz bir tane arkadaşımızın hayatını kaybettiği itibariyle Soma'da çok ciddi bir kazanımlar, yani emek savaşı yapıldı. Çok da ciddi kazanımlar yapıldı.
Hı hı.
Yani bu kazanımlarda yani bugün baktığımız zaman e, yani daha önceden tek asgari ücret üzerinde çalışıyordu maden işçisi. Şimdi çift asgari ücret üzerinde çalışıyor. Yani e, Tek gün hafta tatili kullanıyordu. Şimdi iki gün hafta tatili kullanıyor. Yani o mücadele içerisinde Bağımsız Maden Sendikası'nın öncülüğünde altı yıldan beri ödenmeyen tazminatlar vardı. Tazminatlar ödendi bir kısmı. Tabii ki içerisinde yani buradaki Sarı Sendikanın birçok hani oyunlarıyla, işverenle birlikte işbirlikleriyle yani iş çıkış kodları değiştirilmiş. Yani birçok haksız yere e, işten atılan arkadaşlarımız olmuş. Ama bunlar hiç kimsenin haberi yok, bilinci yok. Ama bu tabii ki süreçte arkadaşlarımız S S K hizmet dökümünü getirdiklerinde incelediğimizde birçok hukuki, hani hukuksuz bir şekilde işten atılan arkadaşlarımızın olduğunu gördük. Hatta on birinci koddan çıkış alan arkadaşımızı gördük. Yani on birinci kod demek yani arkadaşımız hayatını kaybetti demek. Yani böyle çıkış kodlarından işçi arkadaşlarımız e, hani hakları ödenmemek için altı yıldan beri oyalanmış yani. Ama bu mücadele sonuçta şimdi kazanıldı bir kısmı ve şimdi bu arkadaşlarımız yani bir taraftan şimdi açık açıkçası daha e, şeffaf bir şekilde e, buradaki Sarı Sendikanın iç yüzünü daha iyi görmüş olduk yani. Şimdi yani bizim bu kazanımlarımızı ortaya da gördükçe işçiler e, kendine yön vermeye çalışıyor. Bu yön verme e, esnasında da Sarı Sendika tarafından tehdit ediliyor. Yani iş yerlerinin içerisinde silahlı insanlar oluşmaya başladı. Yani bu yani bu mücadele yani ciddi bir şekilde artık daha güç göstermeye başladı.
Hı hı.
Daha inanç göstermeye başladı. Yani hayatı boyunca iki gün hafta tatili görmeyen, çift asgari ücret görmeyenler, yani yeni bir sendikal mücadele görmeyen işçiler ortada şimdi açıkçası bu kazanılma şeyde. Yani şimdi bu sendikanın zaten bir tanesi, üç tane sendika var Soma'da şu anda maden sektöründe. Birisi Türkiye Maden Sendikası, katil sendika, birisi devlet tarafından yani kendi elleriyle kurulmuş Öz Madeni Sendikası. Bir tane de yani Bağımsız Madeni Sendikası'nın e, yani mücadelesi var ortada. Yani bu süreç en çok da ki e, bu pandemi sürecinde yaşandı. yedi yüz tane arkadaşımız yani ücretsiz ayrıldı. Yani yedi yüz tane arkadaşımız ama mevcut orada yetkili sendika yedi yüz tane arkadaşımıza herhangi bir müdahale de yapmadı.
Hı hı.
Herhangi bir hak araması yapmadı. Biz tabii Bağımsız Maden Sendikası olarak çıktık. Yani bu haksızlık, hukuksuzluk, yani hiçbir yasaya dayanmaz bir şekilde siz bu işçileri ücretsiz ayıramazsınız üzerinden bir mücadele başlattık. Ve yedi yüz tane arkadaşımız gerisine geri işe döndürüldü. Aynı şeyi Türkiye Maden Sendikası'nın yaptığı aynı söylemi Öz Maden İş Sendikası yaptı. Biz yedi yüz tane işçi arkadaşımızı biz döndürdük diyor. Ama şunu biliyor artık işçi. Biz aptal değiliz. Biz de kim mücadele ettiğini, kim ne kadar hak aradığını, kim nasıl bir mücadele ettiğini açıkçası görüyoruz diyor yani. Bu mücadele yani artık Soma'da yedi yıldan beri tabii ki keşke olmasaydı. üç yüz bir tane arkadaşımızı kaybetmeseydik. Ama bu üç yüz bir tane arkadaşımızı kaybettikten sonra Ciddi bir kazanım, ciddi bir mücadele ortaya çıktı. yedi yıldan beri hemen üç yüz bir tane arkadaşımızı unutmuyoruz. Hem mücadelemizi en iyi bir şekilde büyütmesini devam ettiriyoruz.
Sanıyorum bu irade sayesinde davada da patronların korunması engellenecektir. Teşekkür ederim Tahir Başkan. Ben Ali Faik'e şunu sormak istiyorum. E, madende üç yüz bir işçi öldü ama geriye aileleri kaldı. E, hatta işte e, beraber çalışan işçiler, aynı zamanda akraba olan ve işte akrabasını kaybeden e, aileler vardı. Davadaki e, bir annenin yakarışını hatırlıyoruz hepimiz. E, bu süreçte yaşananları özetler nitelikteydi. E, ben o süreçte, yani üç yüz bir işçi öldükten sonra e, aileler ne, neler yaşadı ki bütün Soma demek aslında. Yani nüfusun büyük bir çoğunluğu madenci Soma'da biliyoruz. Ve aslında tüm Soma, tüm e, aileler neler yaşadılar? E, birazcık anlatabilir misin?
E, merhabalar. Şöyle başlayayım konuya. E, o kaza, o kara günden sonra e, Soma'da bir bütün Türkiye'nin seferber olduğu e, bir yer haline geldi. Ama şöyle kötü bir seferberlik vardı bence, kötü bir niyet vardı. Yani buradaki büyük e, Türkiye'ye veya dünyaya mal olmuş büyüklükte bir e, iş cinayetini e, bölgeye çok yoğun ilgi gösteriliyor e, gibi gösterilip bir şekilde üstü kapatılmaya çalışıldı. Asıl sorumlular, işverenler kurtarılmaya başlan e, çalışıldı. Amaç oydu yani. E, dediğimiz gibi daha o zamanlarda e, kullanılan ifadelerden işte kaza, takdiri ilahi gibi ifadelerle e, madenci ailelerini dini konular üzerinden e, olan olayı kabullenmeye, hareketsiz kılmaya, e, ne, bunun dışında da sorumlulara sorgulamaya yönelik e, bir bastırma çabası vardı.
Hı hı.
E, bunun da kısmen başarılı oldular sendikalar ve siyaset sayesinde. E, daha sonra adalet mücadelesinde en son e, noktaya geldiğinde yakın bir zamanda mahkeme kararının mahkeme heyeti değişti e, ve üç kişinin e, üçe iki oyla e, yani bu sorumluları ömür boyu hapiste tutabilecek e, şekilde yargılanırken infaz kanunlarından yararlanarak hepsi serbest bırakıldı. Yani şu anda içeride hiçbir cezalı, hiçbir bu olayın sorumlusu bulunmuyor. Hepsi bir şekilde olaydan kurtarıldılar. Durum bu şekilde e, sorumlularla alakalı.
Hı hı.
E, onun dışında da e, ailelerin konusuna geldiğimiz zaman ailelerde şu yeniden e, bir ümit başladı. Sendika, yani bağımsız geldiği zaman bir ailelerin bir adalet arayışı başladı. Yani artık güvenebilecekleri bir sendika vardı ve bunun arkasında kısmen e, korkmayanlar bu sendikayla hareket etmeye başladılar.
Hı hı. Ben şunu sormak istiyorum. İkiniz de aynı zamanda maden işçilerisiniz ve e, aslında Soma'dan sonra, bu kadar büyük bir iş cinayetinden sonra madenlerde iş güvenliğine dair ne değişti? Bunu sorsam. Tahir Başkan, önce sana sormuş olayım.
Ya aslında e, iş sağlığı iş güvencesi konusunda e, değişen hiçbir şey yok. E, sonuçta üç yüz bir tane maden işçisi arkadaşımız hayatını kaybettikten sonra e, yani biz bunu daha önce de ifade etmiştik. E, bu Covid on dokuzun e, yani ilk çıktığı günden itibariyle e, biz madenler durdurulsun, yani bu yer altında işçiler e, yani aynı havayı teneffüs ediyor, aynı yerden e, yani birbirlerine çok temas ediyor gibi üzerinden. Yani bizim hakkımızda e, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu e, ve Soma'daki yerel gazetelerde yani biz gereken önlemler aldık gibi üzerinden haberler oluşturuldu ve aynı şekilde yani oranın çalışma gereken işçi sayısının düşürülerek e, üretim zorlaması devam edildi ve bir şılan patlaması sonrasında da üç tane birden yani maden işçisi arkadaşımız hayatını kaybetmişti.
Hı hı.
Ama tabii ki yedi yıl içerisinde nereden baksan yüzü geçik işçi hayatını kaybetti Soma'da. Ama hala daha burada yani bizim bizden önce özellikle Bağımsız Maden İş Sendikası'ndan şu andaki işverenden korkmasını yani tabii ki parasal yönden bakmıyor. Yani oradaki gereken iş sağlığı iş güvencesinin en önemli alınması alınacağının bildiği için yani bizim oraya girmemizden, bizim herhangi bir orada müdahale etmemizden korkuyorlar zaten. Şu anda da işçilere öyle bir iyi davranmaya başlandı ki işverenler. Yani siz kazalanmayın, siz hani size zarar gelmesin gibi birçok şeyi ortaya göstermeye başladı. Ama tabii ki bu da bir kazanım. Hemen yani iş sağlığı iş güvencesi hemen birden yani çok iyi bir şekilde hemen olacak gibi bir şey değil. Çünkü bu işçiler bir yani patron sömürüsünün alttan daha yeni kurtulmaya başladı. Yani bir tehdit edici, kanemici bir sendikadan daha yeni çıkamaya başladı. Yani bu şimdi önümüzdeki süreçte gereken iş sağlığı iş güvencesi eğitimlerinin çalışması başladığında yani eğitilmiş işçiler ne kadar çoğunluk oluşmaya başladı. O zaman zaten burada gereken iş sağlığı iş güvencesinin en iyi bir şekilde alınmış olduğu hal çıkacak. Yani bilinçli işçi her zaman için en iyisidir. Ama bilinçsiz, yani örgütsüz, yani top, bireysel davranan işçi her zaman için yok olmaya mahkumdur. Ama tabii ki birlik doğru sendikalarda doğru bir yani mücadele içerisinde en iyi şekilde algılayabildiğimiz mücadeleyi ortaya koyduğumuz zaman oradaki hiçbir zaman işçinin hiçbir tanesi burnunun kanamadığı bir alan olmuş olur.
Ee, Ali Faik, peki sana sorsam, şu an madende çalışırken Soma gibi bir şeyi tekrar yaşamayız. Çünkü şöyle şöyle önlemler alındı, e, iş sağlığı ve iş güvenliği araçları anlamında diyebiliyor musun mesela?
Yani kısmen diyebiliriz ama çok e, bunun garantisini veremeyiz. Çünkü iş, iş yerlerinin ve iş sahiplerinin, sermaye sahiplerinin her zaman e, tek niyeti daha fazla kar uğruna kar elde etmek ve bu uğurda da işçilerin canını hiçe sayıyorlar. Yani e, üç yüz birin evet e, bir adı var. üç yüz bir büyük bir katliam olduğu için üç yüz bir biliniyor ama nice birer birer sessiz sessiz ölen madenciler var. Yani alınmayan önlemler sayesinde. E, şu, yani değişen şey kazadan sonra özellikle Bağımsız Maden İşleri Sendikası'nın kurulmasından sonra şu değişti. E, işçiler üzerinde yani tamamen Bağımsız Maden İşleri Sendikası tamamen işçi ve yer altından gelen e, maden işçileri ortaklaşa kurulduğu için İş, iki yıldır da yürütmüş olduğu Soma kömürleri ve Uyar madencilik direnişlerinde ve kazanımla sonuçlandı bunlar.
Hı hı.
Çok büyük kazanımlarla sonuçlandı. E, bu kazanımlarla ve yürüttükleri, yani meydanda yürüttükleri, kapalı kapılar arkasında değil meydanda bir mücadele yürüttüler. Ve çok başarılı bir mücadeleydi bu. İkisi de e, Soma kömürleri gayet başarılı bir şekilde dört bin kişi e, tazminatını aldı. Uyar madencilikte de yani son safhalarda ta, düşünüyorum. Onlar da büyük ihtimalle alacak. E, Bağımsız Maden İşleri Sendikası'nın kattığı en çok e, işçiye sağladığı güven şudur.
Hı hı.
E, işçi daha önce başına bir şey geldiği zaman, bir haksızlığa veya iş yerinde bir sıkıntı yaşadığı zaman e, iş yeri avukatları, iş yerindeki e, çavuşu, e, amiri senin bu hakkın değil deyip işçi de bunu kabullenip e, çok rahat e, geri gidiyordu ve hiçbir şekilde hakkını aramıyordu. Çünkü onu doğrulayan yasa nedir, gerçek nedir onu söyleyen e, bir mecra, bir kişilik kurum yoktu. Bağımsız Maden İşleri Sendikası bu boşluğu doldurdu ve şu anda da e, en büyük iş güvenliği e, ve insan güvenliği, işçi güvenliğini sağlayan kurum oldu şu an.
Hı hı. Ee, aslında biraz bahsettik ama ben son olarak şunu sormak istiyorum. E, madenlerde sendikal örgütlenme ne aşamada ve burada bağımsız madenin, ba- bağımsız maden için tabii ki karşısına bir sürü engel çıkıyor. Az önce Tahir Başkan da söyledi. Hem mafyatik ilişkiler araya sokuluyor, hem bürokratik ilişkiler araya sokuluyor. E, bağımsız ve dik bir duruş sergilediği için oradaki sarı sendika sürekli engel olmaya çalışıyor. Ama bunlara rağmen e, sendikal örgütlenme ne durumda ve bir maden işçisi için sendikalı olmak ne demek? E, bir iş yerinin sendikalı olması, sarı olmayan diyelim aslında bir sendikanın bir madende örgütlü olması orada neleri değiştirir diye sorsam Tahir Başkan, neler söylersin?
Ya şimdi asla e, yani sendika çok şeyler değiştirebilir. Çok hayatın, insanın yani örgütlü olunması, yani çok şey hayatı tamamını değiştirme gibi bir lüksü olabilir. Yani biz burada zaten en çok e, ana temellerimizden yani o zaten hani işçilerin sosyalleşmesi, e, hak, yani haklarını öğrenmesi, yani kesilen aidatların, yani bugün en çok e, bizi yani işçilerin kesilen aidatların ne yapıldığı yani. Bu aidatlar nereye gidiyor? Yani bak bir buçuk yıldan beri bir e, Covid on dokuzda bir e, yap, hayat sür, yaşam sürüyor ama yüzlerce işçi ücretsizin ayrılıyor, çıkışlar veriliyor. Bir tane daha konferans, yani geçen bize de aynı şeyi Türkiye Maden İş Sendikası da ifade etmişti yani. Hiçbir konfederasyonun kabul etmediği bir sendika gibi ifade etti. Ya siz konfederasyonsunuz, koskoca bir sendikasınız yani. E, yani o ücretsiz izine ayrılan veya Covid on dokuza yakalanan işçiler için ne yaptınız? Yani sormak, yani bir işçiler için dinlenmesi için bir tesisin oluşturulması veya çalışan oradaki kadınların bir hani şey olması, kreş yapılması veya işte gereken oradaki iş sağlığı, iş güvencesinin eğitimleri için hangi beş kuruşu harcadınız? Aslında bu yani işçilerin bugün e, bilinçli sendikalarda örgütlenmesi demek. Hem Türkiye'deki yapıların, yani biz bugün açıkçası da bunu da söylüyoruz yani. Bugün Soma'da on üç bin tane maden işçisi var. on üç bin maden işçisinin örgütlü bir sendikada olduğu zaman bugün belediyenin kimin yapacağını, milletvekillerin kim olacağını, kendi haklarının nasıl bir ortaya çıkarılacağını bunu zaten ortaya sunulma şansı var. Yani biz nasıl bir otuz beş tane maden işçisiyle yani bir altı yıldan beri ödenmeyen tazminatlar için bir mücadele ettik ve o işçinin savun, işçinin hakkını savunmayan o meclisten yasalar çıkarttık yani. Demek ki hayatın doğru bir sendikalarda örgütlenmesi, doğru bir işlerin yapılması demek yani e, hayatının tamamını, işçi sınıfının tamamen hayatını ve ülkesini en iyi bir şekilde geliştirmiş olduğu bir mücadele ortaya çıkmış oldu.
Hı hı.
Bu işçi işte hani korkmadan yani kendi hayatını, çoluğunun geleceğini veya kendi eşiyle beraber kendi en iyi bir hayat sunabileceği her şey şu kendi ellerinde. Yani şu ellerini, aklını gerçekten doğru şeylerde kullandığı zaman yani dünyayı değiştirebilir yani. Bu slogan da zaten işçiler birlik olsa dünya yerin yerinden oynar yani. Bu mücadele bunu göstermesi lazım diye düşünüyoruz yani.
Teşekkürler Tahir Başkan. Evet Ali Faik, sen neler söylemek istersin?
E, işçi örgütlenmeleri e, her zaman en zor olan kısımdır. E, örgütlendikten sonra e, işçilerden gelecek e, aidatlar e, ve işçiler arasında örgütlü işçilerle mücadele etmek her zaman daha kolaydır. Bu iki senelik geçtiğimiz iki senelik süreçte e, biz bu, bu kolaylıklar bizim yanımızda olmadan zor şartlar altında mücadele verildi. Direnişlerde işte Tahir Başkanımın dediği gibi direnişlerde on üç bin kişinin örgütlü olduğu ve sarı olmayan bir sendika eğer bir eylem yürütseydi bir sene Soma kömürlerinin paralarının ödenmesi bir sene değil de bir gün sürerdi yani veya bir hafta sürerdi diyelim. Örgütlü olmanın yararları bunlar ve yeni örgütlenmeye başlayan bir sendika iki sene boyunca kurulur kurulmaz kendine bir direniş içerisinde buluyor ve bu direniş dört bin kişinin kazanımıyla sonuçlanıyor. Tek bir, tek bir mesajla üç, iki bin yedi yüz kişinin işten atılması, üç bin kişi, küsur kişinin işten atılması herhalde başka bir e, şeyde yaşanmaz, yaşanmadı, zamanda yaşanmadı ve bu süreçten sonra da yaşanmaz diye düşünüyoruz. Şu süreçte örgütlenmeler e, kısmen zor gidiyor. E, çünkü e, karşımızdaki e, mücadele edilen e, sendika e, yılların e, belli bir siyasi güce e, ve çeşitli bölgedeki hakimiyete sahip olan bir sendika. Ve bu yine de e, çok bence hızlı ilerleniyor. Dediğim gibi iki senesini kurulur kurulmaz iki sene içerisinde iki tane büyük direniş çıkarıp ve iki büyük direnişten sonra yeni örgütlenmeye başlayan bir sendikanın şu anda gelmiş olduğu durum bence gayet başarılı. E, bu konularda biraz daha sabırla ve biraz daha istikrarla giderek yani ileride büyük başarılarının geleceği kaçınılmaz.
Evet, teşekkürler. Benim sorularım bu kadar. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yok mu? <laughs>
Yani biz biz bu mücadele yani Soma'da e, ciddi bir şekilde Türkiye'ye umut veren bir mücadele olduğunu inanıyoruz artık. Yani tabii ki bu bir acı üzerinden bugün e, üç yüz bir tane arkadaşımız Allah'tan rahmet, e, ailesine sabır dileyerek e, yani bugün yani e, üç yüz bir tane insan toprakta, dört yüz otuz beş tane çocuk babasız, yani üç yüz bir tane eş e, yani bugün boynu buruk bir bayram geçirdi. Yani bu artık e, olmaması için e, Bağımsız Maden İş Sendikası Türkiye'de en ağır iş kolunda e, yani bir kişinin burnu kanamadığı bir mücadeleyi büyütecek, iyi bir gelecek, iyi bir umut, iyi bir yaşam, iyi bir hayat olması için elimizden ne geliyorsa artık Türkiye'ye bir umut olacağız diye düşünüyorum yani.
Teşekkürler Tahir Başkan. Ali Faik, senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben şunu eklemek istiyorum. Şu anda mücadele edilen Türkiye Maden İşleri Sendikası'nda görevli olan, hala kazadan sorumlu ve kaza zamanında istifa etti işçiler tarafından istifası istenen ve o zaman bin bir çeşit oyunla istifa etti denilip yalan söylenilip ve daha sonra da genel merkeze atanan yöneticiler var. Ve hala da utanmadan e, maden şehitliklerini ziyaret ediyorlar. Oradaki bugün de gördük bazı tabloları. Öldürmüş oldukları işçilerin çocuklarının gözlerine bakıyorlar utanmadan. E, bu tabloların değişeceğini ve e, yani maden işçisinin üzerinde belli bir baskı var, belli bir korku var. Bu hele pandemi döneminin zorluklarında işçiler üzerinde kurulan e, korkuyu biraz aşmaları zor oluyor. İnşallah bunu hep birlikte mücadele edeceğiz. Bu korkuyu yeneceğiz ve e, birlikte büyük bir güç oluşturacağız. Daha güzel günler göreceğiz inşallah.
Teşekkürler Ali Faik ve Tahir Başkan. Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Bağımsız Maden İş Genel Başkanı Tahir Çetin'le ve maden işçisi Ali Faik İnter'le beraberdik. Soma'yı, Soma'dan sonrasını ve aslında orada adım adım büyüyen mücadeleyi konuştuk. Bundan birkaç yıl önce biz Umut-Sen olarak işçiler sendikaları da yönetebilir, Türkiye'yi de demiştik. Bugün Bağımsız Maden İş'in mücadelesi adım adım bu sözü kanıtlar nitelikte. Başka bir yayında görüşmek üzere.